Arkadaşlar merhaba. Öncelikle herkese iyi bayramlar. Ee, yolda yürürken böyle bir şeyleri overthink deriz ya, sanki normalde hiç yapmıyormuşuz gibi. Yolda yürürken bunu ekstra ekstra yaparız ya. Ee, şu an o anlarımdan birindeyiz. Ben de dedim ki sizinle biraz konuşayım. Ee, içinizde bana abone olanlar varsa, takip edenler varsa az çok biliyorlardır. A G S'ye hazırlanıyorum. Branşımda psikolojik danışmanlık ve rehberlik. Biraz nefes nefese kaldım. Ee, çok değişik bir süreç yaşadım aslında ben bu sınavla alakalı. Nasıl değişik bir süreç yaşadım? Çalışıyordum. Sınav sistemi değişti diye ben de işi bırakıp sınava çalışayım dedim. İşi bıraktım. Sonra e, bakanımız açıklama yaptı. on bin kişi alım yapacağız diye. Dedi ki ne? Nasıl? Ne yapacağız? Dedik yapacak bir şey yok, çalışacağız. Yani çıkıp bir kişi bile alıyorum dese herkes çalışacak biliyoruz. Sonra belli bir dönem tutturdum. İşte deneme falan yaptım. A G S konularını bitireyim dedim. Bitirdim mi bitirdim ama ne kadar verimli bitirdim o kısmı tartışılır. <clears throat> Alanımı çok seviyorum ama oturup alan çalışmak istemiyorum. İçimden gelmiyor. Ee, o yüzden de alan denemesi hiç çözmedim bile. Hiç bakmadım bile. İzninizle bir su molası. Ve sonra son günlerde fark ettim ki ben çalışmıyorum. Ben artık çalışmıyorum yani. Bırakmışım. İnanıyor muydun önceden deseniz inanmıyordum. Yine inanmıyordum atanabileceğime. Çünkü on bin alım çok az. Ve benim A G S temelim, yani K P S S temelim yok. Ee, ben mezun olduktan sonra hiç alan çalışmadım. Aldığım sertifikalar vesaire dışında oturup da derse yönelik bir alan çalışması yapmadım. O yüzden de bu anlamda kendime zaten güvenmiyordum. Ee, son günlerde ne değişti derseniz, <clears throat> sınav yaklaştı. Sınav yaklaştıkça e, ne kadar olamayacağını daha mı iyi anladım? Böyle ya da zamanımı boşa harcıyormuşum gibi mi hissettim bilmiyorum ama böyle oturuyorum. Diyorum ki Melina, yapacak zaten başka bir şeyin yok. Sen Temmuz'a kadar yapacak başka daha iyi bir şeyin olmadığı için zaten bu sınava hazırlanmak zorundasın. Yani bu tarz düşüncelerden çık ve hazırlan deyip masanın başına oturuyorum.
Ya açıyorum önüme, alan çalışacağım. Bir dinliyorum, iki dinliyorum, üç dinliyorum, başa sarıyorum, on dakika geri alıyorum. Yok, kafam almıyor. Yani gerçekten kafam almıyor. Kendimi böyle salak gibi hissediyorum. Ee, işin içinde olunca da insan biliyor yani. Evet, bunun sebebi yaptığım stres, e, umutsuzluk, bunlar sebep oluyor. Yani bu yüzden anlamıyorum. Bu yüzden dikkatimi derse veremiyorum, odaklanamıyorum. İçinizde böyle olanlar varsa üzülmeyin arkadaşlar. Biz bir şekilde bir şeylerin yolunu bulacağız. Ya ben şuna inanıyorum ki arka arkaya gelen olumsuzluklar seni olumlu bir şey beklediği içindir. Belki de e, bir tane olumlu şey için e, çok çok daha büyük bir e, fırsatı kaçıracaksın. O yüzden de böyle elimden kaçan fırsatlar ya da çok istediğim ama olmayan şeyler olduğunda genelde sonunda demek ki bu yüzdenmiş dediğim bir şey başıma geldi bu arada. Bunu birebir yaşadım. O yüzden de buna inanıyorum. Eminim ki şu anki bu e, zor dönemde, bu stresli dönemin sonunda da ya demek ki bu yüzden olmamış diyeceğim bir şey başıma gelir diye böyle umut ediyorum. Artık bunu züğürt tesellisi mi dersiniz? Ee, yoksa siz de buna inanır mısınız? O kısmını açıkçası bilemiyorum arkadaşlar ama bence e, biz mücadele ettiğimiz sürece bir şeyleri başaracağız. Belki, e, bir saniye araba geçiyor. Belki başarılarımız farklı alanlarda olacak. Hepimiz e, atanamayacağız. Ya da belki hepimiz öğretmenlik yapamayacağız. Başka alanlarda başarılı olacağız. Hayatın ne getirdiği gerçekten ama gerçekten asla belli değil. E, hiçbir zaman da belli olmayacak zaten. Attığımız her adım farklı bir seçenek, e, farklı bir yol gösteriyor. E, <laughs> beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık dertleşmeye ihtiyacım vardı. Umarım hepimiz için güzel şeyler olur. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum hepinize.